Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün size kohlera çiçeklerimi göstermek istiyorum. Ee, çiçeklerim bayağı üzgün arkadaşlar. Ben köye gittim, Çapa'ya gittim. E, çiçeklerim susuz kaldılar. E, şunların haline baktıkça bayağı üzülüyorum artık. E, yani kısa sürede bunlar neşesi yerine gelir. Ben onları yine suyunu veririm. Belki biraz solucan gübresi veririm. Ama şu an e, biraz perişan durumdalar. Ben de size bunu bir göstereyim dedim arkadaşlar. Artık suyunu verdim. Doya doya su verdim. <clears throat> Biraz da diplerine toprak falan vereceğim. Biraz solucan gübresi eriteyim, onlardan vereyim. Ama çiçekler biraz kötü duruma gelmişler. Yani kısa sürede bunlar toparlar Allah'ın izniyle. Aslında e, mesela şurada beş tane var. Bunları almam gerekiyor. Yarın bir gün artık alabilirim arkadaşlar. Bak mesela şu taze. Bu daha sonradan çıkmıştı. E, bu daha çok kurumamış, yani daha kötü duruma gelmemiş. Ama şu şeyler biraz e, kötü duruma gelmiş, sararmışlar. Onlara iyi bir bakım yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Kohlera çiçeklerim benim. E, devamlı açıyor arkadaşlar bunlar. Hani yaz, kış bunlar, ben yazın bunlara bakamıyorum. Daha çok sardunyalarla uğraşıyorum. E, kohleralar çok verimli bir çiçek. E, çok fazla açıyor. Onlar da sardunyalar gibi. E, bir de arkadaşlar, geçenlerde ben e, erken açan saksıda sümbül diye bir video çekmiştim. E, bakın o zamandan beri benim evimden hiç sümbül kokusu gitmedi. O açıp da geçen sümbülleri aşağıya alıyorum. E, üç beş tane birçok saksı dikmiştim. Bahçeden kazdım. E, saksılara diktim. Şimdi bir tanesi geçtiği zaman arkadaşlar, e, mesela şu saksımız geçti. Bunun sümbülü geçti. Bunu alıyorum aşağıya, yenisini getiriyorum. E, şunu yeni getirdim bakın. Bunu iki gün önce falan getirdim. Yeni getirdiklerim açıyorlar çiçek. E, tam böyle geçmeye başladı, kokusu gidiyor, kurumaya başladığı zaman aşağıdan başka bir saksı getiriyorum. E, o saksı da açmaya başlıyor. Bu sıralar sanırım arkadaşlar bir süredir bizim evin sümbül kokusu hiç gitmedi. Allah'ıma şükürler olsun.
Sizler de evinize sümbül diktiğiniz zaman hani saksılara dikin. Biraz balkonda soğukta dursun. Soğuktakiler hemen açmıyor. Ama içeriye getirdiğimiz zaman içeride çok hızlı bir şekilde açıyor. Onun için ben arka arkaya getiriyorum. Bir saksı getiriyorum. O geçerken işte bir başka saksı getiriyorum. Bir başka saksı getiriyorum. E, salon devamlı sümbül kokusu oluyor. Bir bunu size anlatmak istedim. Bir de bir arkadaşımız daha önce şey söylemişti. Abla sardunyaları şeyde Mart'ta buda ve dik demişti. Bakın ben artık geçen gün bir ara fırsat buldum. Mart'ta şeyleri budadım. E, bunlar bir arkadaşımızın, Zeynep arkadaşımızın bunlar. E, daha söz verdiğim, dikeceğim birçok arkadaşlarım var. E, bir taraftan dikiyorum. E, bunları yeni diktim arkadaşlar. Bakın hepsi de diktim ve güneşe koydum. Pencerelere güneşe koydum. Sardunya güneşi çok seviyor. Dikin, güneşe koyun arkadaşlar. E, hatta bu da yeni diktim. Ama bu diktiğim zaman bu tomurcuktu. Bakın açmaya başladı. Sardunya tomurcuğunu dahi durdurmuyor arkadaşlar. E, tomurcuklu bir tane sardunyayı dikin. Pencereye koyduğunuz zaman o hemen açmaya, de-, ben bunu iki gün üç gün oldu mu dikeli. Bakın açmaya devam ediyor. Bu da Zeynep arkadaşımızın. İnşallah büyür ve kendisine bir şekilde ulaştırırım. E, şu sardunya, bir de şey çiçeği diktim. Buz çiçeği. O da tutması çok kolay. Bakın işte sardunyaları diktim. Yanına da buz çiçeğini diktim. E, bunlar ileride sahibine verdiğim zaman bunu işte ters getirip, bak içinde de su varmış. Getirip e, işte hepsini ayrı ayrı saksılara alabilirler. Saksıları çoğaltabilirler arkadaşlar. E, buz çiçekleri de kenarlardan ben yazın şey yapıyordum. Kenarlardan böyle sarkarak çok güzel eflatun eflatun açıyor. Bendekiler eflatun arkadaşlar. İşte kohleralarımı, kohleralarımı arkadaşlar, evet çok üzgünüm. Taze olanları bakın, bu da tazeydi. Bunu biraz toprak doldurayım. Tazeler daha güzel ama çok önceki şeyler, kohleralar susuz kalınca kötü duruma gelmişler. Ee, budama mı yaparım, nasıl yaparım artık bilmiyorum. Bir şekilde bunları kurtarmanın yoluna gideceğiz arkadaşlar. Ee, bir süre susuz kaldığı zaman çiçekler de kötü duruma geliyor.
Şimdi ben onları hem suluyorum hem bakımını artık şeyi alıyorum. Solucan gübresi eriteyim biraz. Bir oğlum bana solucan gübresi getirmişti. Ee, hem onlardan vereyim. Aslında ben şey de getirdim. Çapaya gittiğimiz yerden de gübre getirdim. Onları da veririm inşallah. Bir de bakın şeyler, mine çiçekleri kenarda. Kışın mine çiçeklerinin birazını içeri alıyorum. Bakın sardunyanın yanına bir dal dikmişim. Bakın burada var. Ee, ben bunları Nisan ayı girdiği zaman işte bunları kıracağım arkadaşlar. Mesela dibinden bunu kıracağım. Şunu örnek göstereyim size. Ee, bunu parça parça yaparım. Ee, şuradan bir fidan yaparım arkadaşlar. Ee, buradan bir fidan yaparım. Buradan bir fidan yaparım. Bakın bir küçük dalı dört tane ayrı dal yaptım. Bunları öbür çiçeklerin yanına dikiyorum. Ee, tuttuğu zaman bunları alıyorum. Yani başka türlü bizim burası kışı çok olduğu için e, şeyleri soğuk vuruyor. Genelde e, mine çiçeklerini soğuk vuruyor. E, böyle şeyin yanına, saksının yanına alıyorum bir tane iki tane. Onları yazın işte çoğaltıyorum. Hani benim mine çiçeklerim yazın çok oluyor. Tuttuğu yerden kırdık kırdık bir sürü çiçeğim oluyor arkadaşlar. Sardunya, şu da pamuk sardunya. Bakın o da tomurcuk arkadaşlar. O da açacak. Ee, sardunyalar, pamuk sardunya ve normal sardunya e, diktiğin zaman aynen arkadaşlar yine açmaya devam ediyor. Hiç ara vermiyor. O kadar vefalı, o kadar güzel çiçek bunlar. Aslında bu mine çiçeklerinde şu şeyi dikeyim ben. E, bu sümbül artık geçti çiçeği. Onu aşağıya alacağım. Bunu böyle dikeyim, tuttuğu zaman bu Zeynep'e de gidebilir. Ankara'da oturan Zeynep arkadaşımıza. Zeynep'ciğim inşallah bunları sana bir şekilde ulaştırırız. Tutsunlar. Ee, Zeynep arkadaşımız sağlık sorunları var. Ee, ben hep ona dua ediyorum arkadaşlar. Ee, sizler de dua edin. Ee, Zeynep arkadaşımızın beyninde tümör varmış, vücuduna dağılmış, çok hasta. Ee, ben hep namazların arkasından ona Ayetel Kürsüler okuyorum arkadaşlarım. Sizler de okuyun. Bütün hastalarımıza gitsin.
E, ama Zeynep arkadaşımıza da gitsin. Rabbim ona şifalar verir inşallah. Bütün hastalarımıza şifa olsun. E, bu çiçekler Zeynep'e gidecek. E, bunlara baka baka ona moral olmasını istiyorum arkadaşlar. Bu çiçeklere baksın. E, bunları sular, bakar, yetiştirir ve ona moral olur inşallah. Ben bunları oğluma gö-, oğlumla göndereceğim. Tutsunlar, iyice böyle büyümeye başlasınlar. Oğlum da bunları göndereceğim Zeynep'ciğim sana. Sen de de inşallah büyüdüğünü görürüz. Ne kadar?
Dokuz.
Ee, sümbüller arkadaşlar, bu sümbülleri geçtikten sonra siz eğer apartmanda oturuyorsanız bunu dökersiniz, sümbülünü alın, bir kenara koyun.
Soğanını.
Soğanını yani, evet soğanını alın bir kenara koyun. E, seneye onu yine kış ortasında baharın ne zaman ekerseniz ekin, e, bu yine böyle çıkar. Hatta şey yapmazsanız, kaldırmazsanız soğanı burada bu çoğalır. E, ben bahçeye bunların şimdi soğanlarını dikeceğim. Bunlar bahçede soğanlar çoğalır. Bir tanesi e, yavru çıkarıyor, evet.
Yavru yapacak.
Kimisi onları ikiye bölüp de dikiyormuş. Bir de öyle deneyeceğim aslında. Ben onları bir iki tane böleyim. E, bir de onu denemiş olurum. E, bugün size kohleralarımı göstermek istedim arkadaşlar. E, bir daha gördüğünüzde inşallah kohleralım böyle bütün neşesini, neşesi yerine gelmiş olur. E, güzelleşmiş olurlar. E, susuz kaldıkları zamanki hallerini bir size göstermek istedim bugün. E, şimdilik size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine görüşürüz inşallah. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.